Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Baba o kuşunu kırıyor mu?
<laughs> Yeni videomuza hoş geldiniz.
Baba o, o, o kuşunu kırıyor mu?
Yakalayamazsın. Polat gel. Gel. Nerede oğlum?
Orada.
Hani?
Nereye gitti?
<laughs> Polat'ı saldık. Emin'le beraber ona bakıyoruz. Nereye gitti oğlum Polat?
Oraya gitti.
Oraya mı gitti? Deli gibi koşturuyor içeride. Ha bu arada arkadaşlar bugün, yani bu videoyu bugün çekiyorum. Cuma bugün. Herkesin cuması mübarek olsun. Yani bütün Müslüman alemine hayırlı cumalar diliyorum. Nerede oğlum Polat? Polat! Polat! Polat dışarıya çıkmış bile. Oho, evin önünde geziyor bizim. Polat gel! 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 Şuradan alttan alttan alttan. Bak ördek nereye yumurtlamış. Bir tane de orada var. İki tane yumurta var içeride. Polat gel. Polat'ın kulübesi biraz sonra buraya getireceğiz Emin'le beraber. Getirebilirsek. Artık burada duracak. Polat! Gel oğlum. Gel lan. Gel buraya. Nereden geçtin oraya? Geç içeri. Çıkma dışarı. Gel lan. Vallahi hemen geçti karşıya. Ördeklerin oraya, ördeklerin oradan karşıya, karşıya hemen geçiveriyor. Neyse gel Emin gel. Şu ördeklerin yumurtasını alalım gel. Ördeklerin yumurtalarını alalım. Gel.
Orada, orada dursun mu?
Köpek gel, bir şey yapmaz bize, gel sen.
Orada dursun mu?
Isırmaz bizi, gel bak karşıya geçti gitti bak gel. Yürü gel.
Tamam.
Isırmaz, bir şey yapmaz.
Taşlara mı gitti?
Hı hı.
Dışarı mı gitti? O dışarı mı gitti böyle?
Gitti bile, tam nereye gitti.
Ha?
Dışarıya çıktı gitti bile. Yumurtayı almıyorsun. Yumurtayı kıracaktın ya. Kocaman yumurta. Vallahi iki tane. Yavrular da mı başladı acaba?
Baba, baba,
Hı. Arkadaşlar bu havuzu hala aktif edemedik. Ee, şu kenarlara da çok sıvık şekilde şöyle çimento sıvayacağım.
baba bu almış gidermiş. Baba bu almış gidermiş.
Evet, çimento sıvayacağım. Bakın altındaki su üç gündür dört gündür duruyor. İşte or oralara da çimento sıvarsak ee, şey olmaz. Neydi o? Su kaybı olmaz. Onu da bugün yarın yapacağız inşallah. Ördeklerin yuvasını taşımıştım şuraya. Çünkü oraya yumurtluyorlardı önce. Oraya yumurtluyorlar diye buraya getirdim bunu. Hatta bir tane yumurta koymuştum bak. Neyse dursun böyle bu. İnşallah buraya yaparlar. Portakallar bakın. Hafif lekeliler dökülmeye başlamış.
Hadi bana gidelim.
Geliyorum oğlum. Anlamıyorum. Ne dedin? Söyle bir. Söyle bir, anlamadım, duymadım. Emin. <laughs> Söyle bir, anlamadım. Polat'ın yanına gidelim dedin diyor. Şurada kaydı Emin. Emin ellerini göster bir. Ne oldu ellerin bakalım bir. Ellerin ne oldu bakalım bir. Öbürü? Ay <laughs> çamur olmuş. <laughs> Hadi yıkayalım gel. Gel, gel çeşmede yıkayalım. Yürü yavaşça yürü. Allah'ım.
Ayağım
Tamam yürü yavaş yavaş yürü.
Baba gel.
Polat bize bakıyor. Gel.
Baba bırak geldi.
Dışarıdan geçiyor, içeriden geçiyor. Geç dışarı çık yürü. Dışarı elle üstüne değil mi? Elinin üstüne değil mi? Heh. Aç öyle ha. Yürü. Yıkamaya gidiyorsun.
Baba bırak.
Hı. Gelsin boş ver. Sana bakıyor. Emin Usta gel diyor.
Hadi bir kardeş. Hadi bir kardeş baba.
Oo, güvercinlerimize bak. Kocaman kocaman olmuşlar.
Baba ben de, ben de bakacağım.
Senin ellerin çok pis.
Baba ben de bakacağım.
Oğlum ellerin çok pis. Maşallah.
Baba ne nerede, ne nerede bakacağım. Baba ne nerede?
Oğlum ellerin pis. Gidelim yıkayalım gelelim sonra bakalım, tamam mı?
Ha?
Yıkayalım gelelim sonra bakalım. Hadi bakalım.
Bırak sana bakayım mı?
Evet arkadaşlar, köpeğimizin Polat'ın kulübesini buraya getirdik. Şu araba sayesinde. Ee, Polat nerede? Polat orada.
Bırak.
Tut Polat onu. Ee, biraz toz olmuş tabii ki. Bu yıkanacak, temizlenecek. Neyse Polat'ın yemin suyunu buraya getirelim. Polat'ı buraya bağlayalım. Polat'ı ben şöyle şuradan e, ta kapıya kadar ya da şuraya kadar bir tel yapacağım. O telde gelip gidecek köpek. Hem ördekleri koruyacak hem süs tavuklarını burada havlayacak yani geceleri. Bize bu tarafta yardımcı olacak şu anlık.
Hadi gel baba, hadi bir daha. Baba gel bir daha.
Neyse. Polat'ı getirelim bakalım buraya nasıl olacak. Hadi bakalım. Dur lan.
Allah.
Sakin ol bir.
Şimdi bırak. Ne?
Buraya bağladık. Yeri keşfinde şu an.
Söyle dedi bırak.
Dediğim gibi bir tane tel alıp e, şuradan şöyle bağlayacağız. Burada gelip gidecek Polat. Şimdilik böyle takılsın burada.
Bırak.
Suyunu yemini getirelim.
Beni ya bu. Baba hep bırak. Bırak bakın ama.
Hep Polat senin üstüne batırıyor değil mi? Evet. Polat hep bunun üstüne batırıyor. Yaban mersinlerimiz.
Bunu maskeyi kazanmak.
Kaçamaz ki de.
Kuşlar çıkamıyor. Ee, yeminiz yok mu lan? Az kalmış. Burada var. Hmm, olanlar var. Akşama kadar idare eder bizi. Arkadaşlar iki günlük yumurtamız var bugün. Bu akşamki videomuzda iki günlük yumurtaları toplayacağız. Dün toplamadık. Dün video çekemedik. Dün bazı işlerimiz vardı. Kurkumuz burada hala. Az önce kapattım. Saldım dışarıya. Yemini suyunu içirdim. Neyse onu da alacağız oradan birkaç gün içinde inşallah. Böyle. Tavuklarımız gayet mutlu mesut. Ha şu yan tarafa bakmadım ben. Orada yumurta çoksa kırarlar. Oraya bakalım bir. Emin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Emin? Ne yediriyorsun toprak tavuğa? Toprak mı yediriyorsun? Yemez oğlum o toprak. Yemez. Sal tamam. Sen kaz orayı ha. Elinle kaz. <clears throat> Arkadaşlar bu kanalımıza abone olmayanlar varsa, abone olurlarsa çok seviniriz. Yarkalar ne haber? Normalde bugün balık tutmaya gidecektim ama gidemedik. Nasip olmadı. Ne yapıyorsunuz gençler? Sıra kavgası mı var? Ne oldu lan? Ne kadar karanlık oldu burası. Heh. Ne yapıyorsunuz? Dur lan. Dur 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 dur. Biliyorum burada yumurta çok olacak. Evet. Dünden birikti burası bayağı bir. Tavuklar da daha çok yumurta neredeyse oraya gidiyorlar herhalde, ne bileyim. Hı. Şurası nasıl? Dur be, bir şey yok. Bu tavuk kork. Ay maşallah. Korkma, yok değil, yumurtlayacak. Yumurtla hadi yumurtla. Hadi sen de oraya yumurtla. Sen de oraya yumurtla. Akşama bol bol yumurtalı videomuz var inşallah. Hadi bakalım. Akşama görüşmek üzere. Bu kanalda şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.